Roma İmparatoru ve Stoacı filozof Marcus Aurelius'un zamansız bilgeliğini keşfedeceğimiz bu bölüme hoş geldiniz. Düşünceleri, insan doğasına, erdeme ve anlamlı bir yaşam sürme sanatına dair derinlemesine bilgiler sunmaktadır. Çağlar boyunca yankılanan kalıcı öğretilerini keşfederken bize katılın. Başlayalım. Sabah uyandığınızda, hayatta olmanın, nefes almanın, düşünmenin, keyif almanın ve sevmenin ne kadar değerli bir ayrıcalık olduğunu düşünün. Hayatınızın mutluluğu, düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır. Mutlu bir yaşam için çok az şeye ihtiyaç vardır. Her şey sizin içinizde, düşünce tarzınızdadır. Evren değişimdir. Hayatımız, düşüncelerimizin yarattığı şeydir. Zaman, akan olaylardan oluşan bir nehir gibidir ve akıntısı güçlüdür. Bir şey, gözler önüne serilir serilmez sürüklenir ve yerini bir başkası alır. Bu da sürüklenip gidecektir. İyi bir insanın nasıl olması gerektiği konusunda tartışarak daha fazla zaman kaybetmeyin. İyi bir insan olun. Doğru değilse yapmayın. Doğru değilse söylemeyin. En iyi intikam size zarar verene benzememektir. Zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu anlayın ve gücü bulacaksınız. Öfkenin sonuçları, nedenlerinden ne kadar da ağırdır. Duyduğumuz her şey bir görüştür, gerçek değil. Gördüğümüz her şey bir bakış açısıdır, gerçek değil. Her insanın neden kendisini diğer tüm insanlardan daha çok sevdiğini, ancak yine de kendisi hakkındaki kendi görüşüne başkalarının görüşünden daha az değer verdiğini sık sık merak etmişimdir. Yaralanma duygunuzu reddedin, yaralanmanın kendisi yok olur. İlk kural, rahat bir ruh halini korumaktır. İkinci kural, olaylara doğrudan bakmak ve onları oldukları gibi bilmektir. Bir başkası sizi suçladığında veya sizden nefret ettiğinde veya insanlar benzer eleştiriler dile getirdiğinde, onların ruhlarına gidin, içeriye nüfuz edin ve ne tür insanlar olduklarını görün. İnsanın korkması gereken ölüm değildir. Asla yaşamaya başlamamaktan korkmalıdır. Hayatımız, düşüncelerimizin yarattığı şeydir. Her şeyin anısı çok çabuk zamanda kaybolur. Bir insanın değeri, hırslarından daha büyük değildir. Geleceğin seni asla rahatsız etmesine izin verme. Gerekirse, bugün seni şimdiki zamana karşı koruyan aynı akıl silahlarıyla onunla karşılaşacaksın.
Evren değişimdir. Hayatımız, düşüncelerimizin yarattığı şeydir. Zaman, akan olaylardan oluşan bir nehir gibidir ve akıntısı güçlüdür. Bir şey gözler önüne serilir serilmez sürüklenir ve yerini bir başkası alır. Bu da sürüklenip gidecektir. Kayıp, değişimden başka bir şey değildir ve değişim, doğanın zevkidir. Her şeyin değişimin sonucu olduğunu her zaman gözlemleyin ve doğanın mevcut formları değiştirmek ve onlara benzer yenilerini yaratmaktan başka bir şey sevmediğini düşünmeye alışın. Herhangi bir insan değişimden korkar mı? Değişim olmadan ne olabilir ki? İnsanlar birbirleri için vardır. Öyleyse onlara öğretin ya da onlara katlanın. Kovana iyi olmayan şey, arılar için iyi olamaz. Oğul için iyi olmayan şey, arı için iyi değildir. Kendinizi size verilen hayata uyarlayın ve kaderin sizi çevrelediği insanları gerçekten sevin. Sabah uyandığınızda kendinize şunu söyleyin. Bugün uğraşacağım insanlar müdahaleci, nankör, kibirli, sahtekar, kıskanç ve huysuz olacaklar. Böyledirler çünkü iyiyi kötüden ayırt edemezler. Zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu anlayın ve gücü bulacaksınız. Olan her şey olması gerektiği gibi olur ve dikkatlice gözlemlerseniz, bunun böyle olduğunu görürsünüz. Olayların istediğiniz gibi gelişmesini ummayın, olayları hangi şekilde olursa olsun karşılayın, huzura giden yol budur. Herhangi bir dış şeyden acı çekiyorsanız, sizi rahatsız eden bu şey değil, onun hakkındaki kendi yargınızdır. Ve bu yargıyı şimdi silmek sizin elinizde. Mutlu yaşamak, ruhun içsel bir gücüdür. Bir insanın değeri, hırslarından daha büyük değildir. Serveti veya refahı kibirlenmeden kabul edin ve bırakmaya hazır olun. Olduğunuzdan memnun olun ve değişim istemeyin. Son gününüzden korkmayın, onu da özlemeyin. Hayatta olan herhangi bir şeye şaşırmak ne kadar saçma ve ne kadar garip. Marcus Aurelius'un felsefi düşünceleriyle çıktığımız bu yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederiz. Öğretileri bizi düşüncelerimiz, eylemlerimiz ve varoluşun geçici doğası üzerine derinlemesine düşünmeye teşvik ediyor. Bu bilgilerin günlük yaşamınızda iç huzuru ve erdemi geliştirmeniz için size ilham vermesini umuyoruz. Tarihin en büyük düşünürlerinin zihinlerine daha fazla yolculuk için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar bilgeliği kucaklayın ve düşünceli yaşayın.